Amelleri tartıda hafif gelenler cehennemde ebediyen kalacaklar ayeti nasıl anlamalıyız? Bu ayete dayanarak cehenneme giren hiç kimse bir daha çıkmayacak diyenlere ne söylemeliyiz? فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عَيْشَةٍ رَاضِيَةٍ. Kimin terazisi ağır basarsa, yani sevabı, o razı olacağı hayatın içindedir. Razı olacağı yani cennettedir. Ve emmâ men khaffet mevâzînuhu fe ummuhu hâviye. Kiminki de hafif gelirse, yani sevabı, onun barınacağı yer haviyedir. Ve mâ edrake mâ hiye. Nedir o haviye bilir misin? Narun hamiye, o kızgın ateştir, yani cehennem. Yani hafif gelene cehennem vaat ediliyor. Ama ebediyen denilmiyor. Sevabı hafif de gelse, La ilahe illallah dediyse, iman esaslarına iman ettiyse, iman etmesi gerektiği şekilde, La ilahe illallah Allah'ın varlığı ve birliği değil. La ilahe illallah Allah'tan başka otoritenin olmaması. Tek onun ilah olarak, otorite olarak kabul edilmesi. Böyle iman ettiyse, Allah'a, peygambere, kitaba ve diğer iman esaslarına, bu kişi sonunda cennete girer. Cehenneme girse bile sonunda cennete girer. Çünkü Peygamberimiz ayetleri açıklamaktadır ve buyuruyor ki La ilahe illallah diyen cennete girecektir. Eğer gerçekten la ilahe illallah dediyse, anladı, anlayarak bunu söylediyse, hakikaten Allah'a şirk koşmadan öldüyse, şirk koşarak ölenin kurtuluşu yoktur.